Icy spicy.
Neredesin Pango?
Ben makinalı, sen soft minigun, 10 miligram ekstra bir 10 miligram. Çarşafı ver, akavayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, los gibi boz boz kok komplike yap, boz gibi kafa karıştır, yala yapıştır Yunusların denizine dal, 100K gece konseri yap. Para ister gitmek, ben bırakamam. Always focus, always I'm on top, tamam. Tutankamon gibi krallardan kamam. Elektronik travma, mikrofonda yamam. Diğer adım yam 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 yam. Yamulsun tamam, yamuksun tamam. Benim uzayım ve benim kafam, hiç uzatamam. Yam yam, o kadar fikir var, birisini bile taşımak için gerek getirmeniz bir kamyon. Sizde fikir eksik, sizde saçlar güzel, bende para için her türlü var yol. Binlik bir tank üstündeyim, yüksek suda yüzdüm, eksi Fahrenheit'a bu kanyon. Diğer adım yam yam, altını sikiyim lanet. Benim titanyum. Ben makinalı, sen soft minigun, 10 miligram ekstra bir 10 miligram. Çarşafı ver, akavayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, los gibi boz boz kok komplike yap, boz gibi kafa karıştır, yala yapıştır Yunusların denizine dal, 100K gece konseri yap. Pantolon Stasi'den, straight out köyümden yeni. Saati aldım İzmir'den, bilekliğim bebekten yeni. Dövmelerim Samet'ten, benden önce babam Rolex'ten giri. Alkol içtim Henny'den yeni. Tanırsalar ser beni, bilir sever der beni. Mütevazi ama serseri, bilir sever der beni. Mütevazi ama serseri. Alkol içtim Henny'den yeni. Tanırsalar ser beni. Dövmelerim Samet'ten, benden önce babam Rolex'ten giri. Oh. Makinalı, sen soft minigun, 10 miligram ekstra bir 10 miligram. Çarşafı ver, akavayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, los gibi boz boz kok komplike yap, boz gibi kafa karıştır, yala yapıştır Yunusların denizine dal, 100K gece konseri yap.
Vay. Aha. Yeah. Sulu
Ey, dile bağlı bu kordon sana popo. Yok dedik hormonları kontrol. Şişe sal bana pompon kızı kardom. Zula baksana balkondaki paltomda mı yaksana bol bol dumanına bo. Beni doğ yeniden doğrulup indo. Orları tükettik onu severiz çok. Kafa combo.
Sana ben olmam ki teslim, açalım elimizi bir olmak mı zevkli, kaçalım olalım hemen harman bir gezgin. Sigara dolmuş bir tepsi, paçanı kaçır acıdan all night flexing. 2,5'luk kesilmiş Pepsi. Dökerim içine geçip içeri, gecemi gündüze katıp içerim seni becerip geçir içini tabi piç içine girdim o biçim. Duramam onunla, benim yok işim, hatırlamamak için bunu yapıştırın bul için akıllanamadım bir türlü motherfucker konnichiwa. Oh dolu cin var, dur dökeceksin bak, tut dönecek mal gibi göreceksin daha bir de panik olma bakınca garip ortam. Götü kolla seni kolpa posteri yırt yap kart postal, bu da rockstar ocaktan al parslan dört bit yetmez bana yaz destan gidip abdest al kokun parmesan gibi God bless ma. Gelin gelin sulu kulede bir adres var slang burada bitch ondan herkes rahat yapar amnezya şükür annen sağ baba pantista kafa bam güm çat difficult flow'lar seni fıs kolpa bir kılıf bulma tefi tut vur bam ne kadar varsa ona göz koy ve cebine sakla. Toslamada vur dibine gelin sondan. Ne bu tantana mı kankana beni sorma. Çakar üçlükleri slang Deniz Rodman. Gel sahnede yes hepimiz tekiz oğlum. Bang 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 bunlar basit oğlum. Bakın ojeli kariyerinize aseton. Bu flow bu fon gibi tut dök bidon. Bir bok yok rapiniz hep don gidon. Kanki yok mu nerede parti? Derdi Gucci daha bulamıyor Nike. Ne oldu böyle sanki patron Nike. Derdi ne oldu artık fame ve Barbie. Baki pop ne kim yazdı tarih? Hey Bizanslılar uyandı Fatih. Bakma kancık etme öyle tahrik. Olca nice geçmişinle tahrik. Hayır hayır aynı kaygı baygın olaylar aydın aldı aynı kaydı kolaydır aynen ayna boyuna yandın kolaylar onca rhyme'la faydalansın bitch. Kancıklar sizi delirtirim, elime düşmeyin sikimi kemirtirim. Siz başarıya doğruca pinekleyin, ben bir gün onu ayağıma getirtirim.
Anca laf edin. İçine yayılmış hasetin. Ey ya sabredin. Bitch. 53'e 5 bebeğim.
Yine karalayıp atıyorum kenarı kağıdı. Gidip haremi dağıtın, benim kalemi tartabilecek bir terazi yok, aramayın artık. Hava çıkıyorum dedim ve geceni karartıp kana bulanıyor kredi kartı. Aramızda kalibre ve kalite farkı var ama garip tabi kanabisin panik atağını tetiklemesi kali sopası çeneni dağıtırken o boğazını tıkarım aynı Cebeli Tarık. Nasıl ama bütün amcı kazları kapattık bazı geri zekalıların istikakına çöktük her defasında piyasa geçiriyordu rhymes pas. Beni oyun dışı bırakamazlar sıkar karşıma çıkamayan konuşup laf atsın lan. Yazarım altı part kapalı kartı kaldır seni kurtarabilecek joker hakkı var mı? Tabi gıcık ediyorum seni tıka kulağını bana kafa tutan yaşıyor kafa kubarla tabi batıyor rahat götüne kapat ulan çeneni sizi bitirdim ve Türkçe rapi kurtardım. Rapçi oluyor köşede torba tutan bütün ortamın kolpalarının sponsorları varken bir boktan anlamayan o soktuklarıma girsin telefon faturam bir de olmadılar. Silip attım hepsini. Rekor tanımam kırıp geçiriyorum işte solladım flowlarım normları yerinden oynatıyor pop fanı olmadım hatta pop dinleyen bir fanım olmadı hadise dışında. Verdi toplum hala. Korktuğum başına geldi çok bu belanın altından da kalktı soktu fena damlat. Reason, reason bana Logic, Cubase, FL ve Reason. Sensin Matt Kubar ve LSD'sin. Düşmanlarım çelik gele.